İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Kırmızı takımda SMS birincisinin Berkay çıktığı ve İsmail söylediği, İsmail ile Batuhan'ın potaya girdiği. Mavi takımda Poyraz'ın birinci, Steven'ın ikinci ve otomatik olarak Dora ile Sergen'in girdiği potada Sergen maalesef bugün itibariyle Survivor'a veda etti. Tabii bugün konseyi konuşacağız. SMS sıralamalarını konuşacağız. Çok şey değişti. Radikal biri elendi. Bakalım Murat Özarı neler söyleyecek.
Furkan Dede, öncelikle Berkay'ı tebrik edelim. Neden tebrik edelim? Gerçekten inanılmaz bir sürpriz yaptı ve bu sürprizle de herkesin kaderini bir anda değiştiren adam oldu. Gecenin adamı Berkay. Neden gecenin adamı Berkay? Çünkü Berkay bugüne kadar, ben hep şunu demiştim. Ha, öncelikle bir de seni tebrik ediyorum. Sen dün gece Sergen gidecek demiştin. O konuda da seni tebrik edeyim. Ondan sonra yoruma devam edeyim.
Sağ ol Murat abicim. Teşekkür
Rica ederim.
Ben demiştim diye hatırlıyorum sanki.
Yok, Furkan Dede söyledi.
ederim.
Sergen gidecek dedi. Yani bu kadar aday arasında veya bu kadar yarışmacı arasında Sergen dedi.
Rol çalma ya.
Onu tebrik edelim bir kere. Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Şimdi devam edeyim. Şimdi Berkay bütün her şeyi değiştirdi. Berkay için Survivor başladığı günden beri hep şunu söyledim bu masada. Dedim ki, şöyle notlarım var. Performans 10, yakışıklılık 10, efendilik kişilik 10, reality 3. Realitesi olmadığı için bugüne kadar hep demiştim ki ben, ya bu çocuk bu kadar başarılı bir çocuk, her şeyi yapıyor, yapıyor, yapıyor. Realitesi yok diye bu çocuk oy alamıyor, oy alamıyor, oy alamıyor diye burada günlerce söyledim. Ve dedim ki halk başımızın üstünde yeri var halkın, halk ne derse o olur. Biz burada yorumumuzu yapacağız, fikrimizi söyleyeceğiz ama kararı halk veriyor dedik. Ama artık halk da gördü.
Neyi?
Halk da realitesinin hafif hafif yükseldiğini halk da gördü. Ve bunun üzerine de halk da onu birinci yaptı. Berkay'ın kırılma noktası neresi biliyor musunuz? Size söyleyeyim. Acun Ilıcalı Berkay'a bir espri yaptı, hatırlıyor musunuz?
Konuşmuyorsun işte.
Bravo. Acun Ilıcalı Berkay'a hiç konuşmuyorsun diye bir espri yaptı. O espri sırasında ben Berkay'ı izledim. Berkay'ın kafasında şimşekler çakmaya başladı. Ya dedi, Acun Ilıcalı bana bunu söylediğine göre demek ki ben yılların tecrübesi, onun dediğini, bu espriyi dedi ben kendime güzel alayım ve ona göre hareket edeyim bundan sonra dedi. Ve farkındaysanız da o 10, 10, 10 notlarının o 3 olan realitesini onu da yavaş yavaş 7'ye 8'e çıkardı. Ve ilerleyen günlerde 10'a çıkaracağını da düşünüyorum. Bu yüzden de halkın Berkay'a güvenmesi benim çok hoşuma gitti. Ben zaten bu masada kaç günden beri bunu söylüyordum. Demek ki halk artık şunu da dedi. Bu çocukta her şey var. Artık bir de ekleme yapalım ve bu çocuğu birinci sıraya koyalım dedi. Ve baktığım zaman da şöyle de bir şey oldu Furkan dedi. O da çok önemli bu gece için.
Hiç kimseye nasip olmayan bir şey. Kıskandım ben Berkay'ı. Neden kıskandım biliyor musunuz? İlk defa gördüm. Hem takım arkadaşları hem rakip. Hepsi birden alkışladılar.
Yok be Murat abi, orada Dora gıcıklığına yapıyor o iş.
Hayır, bir dakika. Hepsi birden alkışladılar.
Batuhan'la İsmail'i sinir etmek için yapıyor.
Abicim kim ne yapıyorsa yapıyor. Ben bilmem. Ben gördüğümü konuşuyorum. Hem rakip takım arkadaşları hem kendi arkadaşları. Kaç kişi var? 11 kişi mi var?
Evet.
Berkay'la beraber. 11'i de çocuğu alkışladı.
Şimdi şu burada.
Demek ki bak şunu söyleyeceğim. Demek ki izlenim çok önemli bir şey. Demek ki o ayrıldığı takım arkadaşları bile o çocuğu o kadar seviyorlarmış ki onlar bile hepsi alkışladılar ve bu yüzden de Berkay bunu hak etmiştir ve Berkay'ın bundan sonra da ben bu birincilikten düşmesinin zor olacağını ve bu yolda ilerleyeceğini düşünüyorum.
Şimdi şöyle sana katılıyorum. Evet aslında Dora orada bir taş atmak istedi. Ama Murat abinin dediğine de şöyle katılıyorum. İki tarafta sonuçta bu adamı alkışladı mı?
Evet.
Alkışladı. Şimdi bu adam Survivor'daki en efendi adamlardan bir tanesi.
Hepsi alkış.
Ben bu zamana kadar kimseye
Bence en efendisi.
Şahane.
saygısızlığını görmedik. Evet, reality'lerde bazı eksiklikleri vardı. Onları da yavaş yavaş tamamlamaya başladı. Performansı zaten iyi. Efendiliği de var.
Evet.
Kırmızı takıma transferi bence ona çok yaradı. Yani cebine artı koyan yarışmacılardan bir tanesi Berkay. Çünkü mavi takımda Poyraz'ın biraz gölgesi altında kalıyordu. Arkadaşlığından da kaynaklı da olabilir bu. Yani çünkü daha girer girmez Poyraz bizim liderimiz tarzında bazı açıklamaları vardı. Girer girmez gölgeye de kaldı.
Bir dakika, bir dakika, güzel bir şey temas ettin.
Ondan sonra
Bak ben onu unuttum. Poyraz'ın gölgesinde kalıyor dedin ya.
evet.
Burada herkes de aynı şeyi söylüyordu. Diyorlardı ki, yani burada derken yani genel kanı. Herkes işte Poyraz'ın gölgesinde kalıyor şu bu. Öbür takıma geçti, ne yaptı?
Poyraz'ı yeniyor.
Poyraz'ı 7 kere üst üste yendi.
Tabii.
7 kere üst üste yenince de artık Poyraz'ın gölgesinde falan kalmadı.
Aynen öyle.
Ne gölgesi çıktı gölgeden, güneşlendi. Gölge mölge bitti artık.
Yani aslında şey de çok ilginç bir durum oldu. Şu tespiti de yapmak lazım. Bugün takım karışmalarında Berkay haricinde kime sorarsanız çok mutluydu. Bakın kime sorarsanız çok mutluydu.
Evet.
Berkay arkadaşlarından ayrıldığı için biraz hüzünlüydü. Ama bu takım değişmesi en çok kime yaradı?
Berkay'a.
Berkay'a yaradı diyorum.
Sergen'e de yaramadı.
Yaramayanlar da var. Yaramayanlar var tabii. Sergen ve Merve.
Sergen'e de yaramadı. Sergen'i tamam değerlendireceğiz.
Sergen'i değerlendireceğiz. Çünkü Berkay'la girdin abi mevzuya.
Tamam ben Sergen'i birazdan değerlendireceğim.
Evet, ben Murat abi bekliyorum.
Neyi?
Tamam bekliyorsun.
Sema'ya mı dönüyorsun, bana mı?
Sema'ya döneyim.
Tamam.
Sema'dan alayım ondan sonra sana döneceğim. Evet Sema'cığım sen de Berkay'ı değerlendirirsen.
Berkay'ı tebrik ediyorum. Yani çok başarılı gidiyordu zaten. Farklı olarak hiçbir tartışmaya girmeden, hiç kimseyi kırmadan birinci oldu. Genelde birincilikler performansın yanına bir de işin böyle olaylara o hafta karışan genelde birinci oldu. Olaylarda taraf olanlar. Berkay o yüzden hiç olmuyordu ama demek ki tartışmadan, kavga etmeden de başarılı olabiliyor musun? Poyraz'ın gölgesinden çıkmasına gelince şöyle bir şey oldu. Hep diyorduk ya burada. Şimdi onları seven birisi olarak kime oy verirsin? İkisini yan yana gördüğün zaman. Hani performans olarak iyi duruyor. Daha çok liderlik özelliği var. Genelde %80 Poyraz'a veririm. Çünkü paket gibi görülür ya bazı yarışmacılar.
Poyraz'a veririm. Biraz verilen oylar Poyraz'a kaydığı için aslında Berkay'ın ben oylarının çok yüksek olmadığını düşünüyordum. Bir de üstüne Poyraz yenmeye başlayınca insanlar aralarında seçim yapmak zorunda kalmadı. Aa tamam artık bu çocuk kendi başına bir çocuk diyerek Poyraz'dan ayrı oy kullandılar. Hayırlısı olsun. Yalnız Berkay'ın bu durumu kendi takımına nasıl yansıyacak? Bir de o var. Yani hem performansta muazzam hem şu an birinci oldu. Yani bir avantajı layık görürler mi artık? Ya da işte bir söz hakkı doğar mı artık?
O zaman şöyle yönetmenimizden de rica edelim. Yalkın o birinci olduğunu açıklandığı anı bir hazırlarsanız. Çünkü o sırada <laughs> Batuhan'ın inanılmaz bir tepkisi var.
Hiç beklemiyorlardı değil mi?
Berkay çocuk zaten kendi şaşırıyor ama şimdi Batuhan çünkü kendini bir kere potaya sokmuş. Yüksek ihtimalle İsmail'den bir birincilik bekliyor. Hani yanına çok da kuvvetli birisi gelmez, ben her türlü bu potadan yırtarım diyor ki belki Batuhan da
Batuhan'a bakar mısın? Furkan. Dördüncü oldu Batuhan.
programın sonunda dedi ki eğer bir daha kendimi potaya sokarsam Allah benim belamı versin dedi.
İyi oldu mu şimdi?
<laughs>
Ama yapmaması lazım.
İyi mi oldu?
Dördüncü oldu. Aleyna Kalaycıoğlu da Batuhan'ın üstünde.
Tövbe estağfurullah.
Çok büyük bir risk almış Batuhan. Dördüncü oldu ya.
Evet, onu da değerlendireceğiz. Ses verebilir miyiz bir? İlk açıklandığı anda bir tam ekran yapıp ses verebilir miyiz rica etsem?
Berkay.
Wow. Oha, Berkay dedim, Berkay oldu.
Evet Berkay, seni dinliyoruz.
Abi gerçekten inanılmaz mutlu oldum. Yani kalbim şu an hala ağzımda çarpıyor. Yani
Evet tabii şimdi <laughs> Batuhan'ın o anda ufuklara bir bakışı var.
Geç düştü biraz ama.
Böyle işte denizi düşünüyor, martıları düşünüyor, neredeyim ben diyor, ne oldu bu iş diyor falan derken hemen Semih'e vereyim topu. Semih sen güzel yorumlarsın bu sahneyi.
Bence ufukları düşünmüyor. O havaalanına nasıl gideceğini, o uçağa nasıl bineceğini düşünüyor. Çok korktu Batuhan. Burada konuşmalarıma Berkay'ı överek başlamak isterdim. Onu sona saklıyorum. Sayın Murat Özarı'yı övüyorum. Berkay'ı öveceğim ama Berkay'da olmayan özellikleri de burada birinci çıktı diye yüklemeyelim ona. Murat abi diyor ki realitesi 7-8 oldu. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Nerede 7-8 mi oldu Berkay'ın realitesi?
7-8 olmadı ama üstüne koyduğu kesin.
Bugün 1'de 2 oldu.
Bir de iki oldu.
<laughs>
E tamam 1'de 2 demek %100 başarı demek. Hayır bir şey söyleyeceğim, 1 ise 2.
<laughs> Daha ne olsun?
Hayır, adamın realitesi 1 ise 2'ye çıkınca %100 başarılı demek
İkiye katladı.
Sayın Furkan'cığım.
yani. Üstüne koymuş, iki katına çıkarmış.
Ama orada 8'ler onlar var. Şimdi Sayın Furkan'cığım, Burada realitesinin ben 8, 9, 7'lerde olduğunu düşünmüyorum. Sadece Berkay şunu kırdı. Suskunluk rekortmeniydi. Tekrardan bu rekoru alıp Hilmi Cem'e verdi. Berkay oradan yavaş yavaş kopacak. Bu bölümde çünkü bir şeyler söylemeye başladı.
Hilmi Cem kim ya?
İnşallah. Hilmi Cem mi kim? <laughs> Hilmi Cem'i tanımıyor musun Murat?
Hayır, niye Hilmi Cem'e verdi onu anlamadım.
O özelliklere sahipti yani.
Hilmi Cem, yani Hilmi Cem de
Hilmi Cem de susuyordu Survivor'da, çok fazla konuşmuyordu demek istiyor.
He, anladım. Ben de anlamadım ki.
suskunluğuyla nam salmıştı ya.
Öyle mi görünüyordu ya? <laughs>
<laughs> Evet.
Hiç de öyle bir Hilmi Cem öyle bir dediği gibi birisi değil.
Ya çok eğlenceli, çok neşeli, çok konuşuyordu.
Nasıl değil ya? Suskunluğuyla nam saldı 7 düvele.
Ya
Allah Allah, hiç öyle bir çocuk.
Tabii ki.
ama demek ki verilmedi.
Şöyle, Hilmi Cem çok sempatik, çok neşeli bir adam.
Evet.
Evet.
Sadece çok fazla topa giren bir adam değil. Yani Survivor'da çok fazla topa giren bir adam değildi.
Kavgacı değil, evet.
Evet, burada Berkay'ı tabii ki tebrik ediyoruz. Artı karşı takım alkışlamasında da Dora başlatıyor bu işi. Dora, Batuhan ve İsmail'i sinir etmek amaçlı bu alkış olayını başlatıyor. Sonrasında tabii ki Poyraz sevindi. Poyraz'ın arkadaşı. Yani olayların sebepleri böyle gelişti.
Senin ben Berkay değerlendir. Evet, çok
Berkay neden SMS birincisi oldu? Onu sorgulayalım. Takımlar karıştıktan sonra belirli bir takım yarışmacıların yerleri değişti. Örneğin Merve. Merve değiştiği gibi eski 4-4,5 aylık sırt sırta mücadele ettiği arkadaşlarına çok değişik tepkiler vermeye başladı. Keza Sergen. O yüzden bugün bakıyoruz. SMS'te ne oldu? Sergen ve Merve'nin oyları en altta. Aleyna Çalışkan ve Aleyna Kalaycıoğlu çok fazla takımını eleştirmese de Ayşe'yi eleştirdi biraz. Biraz Dora'ya konuştu. Çok takımsal eleştiriye girmedi. Ama burada tabii ki ünlü takımının en önemli temsilcileri İsmail ve Batuhan kaldığı için aslında takımı onlar temsil ediyor. Başka kimse de kalmadığı için. Haliyle Merve onları eleştirince takımı eleştiriyormuş gibi bir hava oldu. Bu da onların SMS'ine çok ciddi yansıdı, düştü. Fakat bir isim var, Berkay. Berkay eski takımına karşı hiçbir yorumda bulunmadı. Bugün biraz eleştirdi. Hep dedi karşıdan saldırı geliyor ama SMS zaten kapanmıştı bu eleştiriyi yaptığı zaman. Bunlar izleyici nezdinde bir parça ihanet gibi algılanıyor Sayın Furkancığım. Bunu net söyleyebilirim. Geçtiği gibi hiçbir şey olmadan, karşı takıma geçtiği gibi hiçbir şey olmadan arkadaşlarını çok sert bir biçimde eleştiren, bir takım saldırılarda bulunan yarışmacıları izleyici böyle bir ihanet etmiş. O yaşadıklarına, paylaşımlarına 4-4,5 aya biraz kötülük yapmış gibi görüyor. O yüzden oyları düşüyor.
Bak şöyle, burada bir virgül çekmek lazım.